Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar vlog ile karşınızdayım. Çöp atıyoruz. Neyse işte gidelim. Ee, Hüseyin geldiğinde onlar belki tırnak şirketi Hüseyin kim diye sorarsanız bir tane.
Bir T L.
O işte. Biraz önce gördüğünüz çocuk. Almanya'dan dönecek. Bakalım ne olacak. <laughs> Bir T L. Bu arada bir buçuk veya iki ay sonra Bulgaristan'a gittiğimizde orada sizlere güzel videolar çekeceğim. Sonuçta memleketimizde niye videolar çekmeyeyim değil mi yani? Mesela hiç çekmedim orada videolar. TikTok'lar çekmişimdir ama hiç video çekmedim. Neden? Bilmiyorum yani ama bu yaz çekerim arkadaşlar, yani gittiğimizde çekerim bayağı bir video. Eğlenceli olacak bence. Ve bu arada arkadaşlar eski videolarımdan böyle komik kesitler varsa koyarım burayı. Mesela eskiden şey çekmiştim. Korku videosu çekmiştim. Ve o videoda şey olmuştu, ne olmuş? Ha öylesine cringe bir videoydu, neyse bir tane kesit koyarım onu.
Arkadaşlar diğer taraftan geçelim mi onu? Onu bakalım nasıl işiyor. Şaka yaptım. Arkadaşlar. Nerede baksanıza yok. Gelin o, oraya bir doğru gidelim ya. Lan nerede lan bu? Lan vallahi gölge mölge yok. Arkadaşlar nerede bu?
Evet. Hüseyin buralarını özlemiştir. Uf, sinematik modu. Hiç kullanmıyorum. Kullansam aslında güzel yani, baksana abi. Baksanız orayı. Eskiden burada Hüseyin'le video çektik.